Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda sizlere herhangi bir tuğlaya çarptığınızda karakterinizin canını sıfırlayan veya canını azaltan kodun nasıl yazılacağını anlatacağım. Öncelikle bir tane tuğla ekleyelim. Tuğla eklemek için yukarıdan part'a geliyorum. Tıklıyorum ve bakın sahnemin ortasına bir tane tuğla ekliyoruz. Şimdi biz bu tuğlaya kod yazacağız ve bu tuğlaya dokunduğumuz zaman bizim canımız azalacak veya da bütün canımız gidecek şekilde planlayacağız. Buraya kod yazmak için tuğlama bir kere tıklıyorum. Sağ tarafta Explorer kısmında bakın mavi oldu bir tane part. İşte bu benim seçtiğim partım. Üzerine fareyle geliyorum. Artıya tıklıyorum. Açılan ekrandan script'i seçiyorum. Burada print hello world kodu var. Bunu siliyorum. Şimdi burada öncelikle biz kod yazarken neye dikkat etmeliyiz? Nasıl bir yapıda kod yazmalıyız? Biraz ondan bahsedeyim. Biz kodumuzu üç aşamada yazacağız. Birincisi fonksiyonumuzu tanımlayacağız. İkincisi fonksiyonumuzun içinde çalışacak kodumuzu yazacağız. Üçüncüsü bizim fonksiyonumuz ne zaman aktif olacak bunu belirteceğiz. Fonksiyon dediğimiz şey bir problemi çözmek için biz o problemi parçalara ayırırız ve bu parçaları tek tek ayrı ayrı çözeriz. İşte fonksiyonlar da bizim problemimizin içerisindeki parçalar. Kodları birleştirip bir bütün haline getirdiğimiz o bölümlere biz fonksiyon diyoruz. Hemen burada bir tane fonksiyon oluşturayım ve fonksiyonda da can azaltma adını veriyor olacağım. Geliyorum bakın diyorum ki function boşluk can azaltma. Peki benim neye tıkladığımda canım azalacak? Part'a tıkladığımda. O zaman part'ı seçiyorum. Enter'a basıyorum. Bakın end komutunu kendisi getiriyor. Eğer bir fonksiyon açıyorsanız bu fonksiyonun ne zaman biteceğini, kodlarının nerede bittiğini göstermeniz lazım. End'i bu yüzden kendisi otomatik oluşturdu. Sonundayken Enter'a bastım ben. Şimdi birinci aşamayı yaptık. İkinci aşamada fonksiyonumuz çalıştığı zaman hangi kodlar çalışacak? Bunu belirleyeceğiz. Bizim yapacağımız işlem oyun oynarken bizim kendi karakterimiz burada belirlediğimiz bir tane parçaya dokunduğu zaman canı azalsın. Hemen geliyorum bir tane lokal değişken oluşturuyorum ve bu değişkenin içine de benim oyundaki aktif oynadığım karakterimi atayacağım. Lokal oyuncu diyorum ve buraya da geliyorum. Part nokta parent iki nokta üst üste find first child parantez aç kapat yapıyorum. Tırnak içinde humanoid. Şimdi bu kodla beraber ben oyuncunun içine kendi karakterimi kaydettim. Şimdi benim oyuncumun canını azaltma işlemini yapacağım. Can azaltma işleminde oyuncumun canını kontrol ettiğim komut health komutu.
Geliyorum, diyorum ki oyuncunun health'ını yani sağlığını eşitle. Neye eşitleyeceğim? İşte eşittirin sağ tarafına onu yazıyorum. Eğer ben oyuncumun canı sıfır olsun istiyorsam, yani ölsün istiyorsam buraya sıfır yazıyorum. Şimdi ben part'a dokunduğum an canım sıfır olacak. Tamamladım. Hemen şimdi üçüncü aşamamıza geçelim. Birinci aşama fonksiyon tanımlamaydı. İkinci aşama fonksiyon içindeki kodu belirlemeydi. Üçüncü aşama bu fonksiyon ne zaman çalışacak? Hemen geliyorum, diyorum ki script'im benim ne zaman çalışacak? Dokunulma durumunda çalışacak. Script nokta parent nokta touch iki nokta üst üste connect. Peki ne çalışacak burada? Benim az önce yukarıda tanımladığım can azaltma fonksiyonum çalışacak. Benim bu script'im dokunma durumunda yani touch durumunda çalışacak. Bu script'imin içinden de can azaltma adındaki fonksiyonum çalışacak. Hemen deneyelim bakalım olmuş mu? Play butonuna tıklıyorum. Bu partta dokunduğumda ölecek miyim? Hemen bakalım. Bakın dokundum ve karakterim öldü. Şimdi ben aslında karakterimin ölmesini değil, canının azalmasını da yapabilirim. Canının azalması için hemen kod kısmıma geliyorum. Bakın ben oyuncu nokta health'ı sıfır yaptım. sıfır yaptığım zaman can tamamen bitiyor ve benim oyuncumun canı yok olduğu için ölmüş oluyor. Benim default'ta canım bin ile başlıyor. Ben o zaman buraya oyuncu nokta health eşittir sıfır yerine oyuncu nokta health eşittir oyuncu nokta health eksi beş yapıyorum. Şimdi her dokunduğumda benim beş canım azalacak. Hemen bir de böyle deneyelim bakalım. Default'ta bin olarak başlayacağım. Her dokunduğumda beş, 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 beş azalacak şekilde kodlamış oldum. Şimdi sağ üst köşede şurada ilk dokunduğumda canım hareket ettiği an burada bir status bar göreceksiniz. O bardan takip edebiliriz. Bakın dokundum. Ekrandaki efektten de anlıyorsunuz. Bakın burada status barımızda, e, bizim ilk başta orası full doluydu. Dokunduğum zaman bakın azalıyor. Şu an kırmızıya kadar indim. En dibe indi. Şimdi biraz daha dokunduğumda artık ölmüş oldum. Çünkü benim canım azalmış oldu. Burada dokunduğu zaman hızlı azalsın, yavaş azalsın olayını eksinin yanında yazdığınız sayıyla belirleyebilirsiniz. Mesela daha yavaş azalsın istiyorsam eksi bir, eksi iki gibi daha küçük sayılar yazarsam benim karakterim daha geç ölmüş olur. Eğer daha hızlı azalsın istiyorsanız da on, yirmi, otuz, elli gibi sayılar yazarsanız daha hızlı ölür. Bakın burada sürekli canım gidiyor.
Fakat orada yukarıdaki status barda çok daha az görüyorum. Bu arada diyeceksiniz ki ben bir kere bastım ama neden bu kadar çok gitti? Eksi iki, eksi iki demiştim. Biz onun üzerinde durduğumuz süre boyunca kendisi arka planda sürekli yeniliyor burayı. Bu nedenle de bizim canımızın azalma işlemi burada işte belirli bir hızda gerçekleşmiş oluyor. Bu nedenle bizim canımız çok daha hızlı gitmiş görüyoruz burada. Peki ben sadece bu tuğlaya mı öldürme kodu yazabiliyorum? Hayır, ben istediğim her şeye öldürme kodunu yazabilirim. Mesela geliyorum, bir tane kapı koyacağım. Kapıya dokunduğum zaman ölmemi sağlayacak kodu yazacağım. Bakın buradaki working door kapısını alıyorum, koydum. Sağ tarafta kapının mavi olduğunu görüyorsunuz. Yanındaki oka tıklıyorum. Bakın bunun içinde kapının iç parçaları var. Ben az önce yazdığım kodla bir partın içine kodumu yazıyorum. Hemen buradan base bölümüne geliyorum. Bakın bu base bölümü benim partım. Bunu daha kolay anlamanız için mesela bunun başındaki ikonla eklediğim partın başındaki ikon aynı. Lego'nun dörtlü tuğlası gibi bakın. Buradan anlamak da sizin için kolay bir ipucu olabilir. Artıya tıklıyorum. Script diyorum. Tekrardan bütün hepsini yazmama gerek yok. Kopyalıyorum buradaki kodumu. Yapıştırıyorum buraya. Artık benim kodum kapının içinde de çalışacak. Yani ben kapıya dokunduğum zaman benim canım yine azalacak. Hemen deneyelim. Bakın kapıya dokunduğumda yine benim canım azalıyor. Sizler de bunun gibi Toolbox'tan eklediğiniz tüm elementlerin içine kodunuzu kopyalayarak kullanabilirsiniz. Bugünkü videoda sizlerle Roblox'ta can azaltma komutunu işledik. Sonraki videolarda farklı konularla görüşmek üzere.